Savunma sanayinin birkaç adımı var. Aselsan Konya, M P G, yine yan sanayi olarak bir dizi tesisimiz var. Ee, tabii bunlar e, devam edecek. Konya'da önemli bir e, sanayi altyapısı olduğunu biliyoruz. TÜMOSAN zaten Konya'nın bir değeri. Oradaki motor ve şanzıman çalışmaları da devam ediyor. Ee, sanayimiz Anadolu'ya yayılmaya devam edecek. Bu güçlü araçlar, daha büyük montanlı e, araçlar sınıfında e, M P G devreye girdi ve bize e, özellikle kurtarıcı araç formatında gerek tank gerek zırhlı araç kurtarmaya yönelik araçlarla ilgili projelerimizi M P G geliştirdi. Burada önemli bir araç modifikasyon ve geliştirme işlemleri olduğu gibi zırhlama ve mayına karşı dayanıklılık gibi özelliklerin de eklendiği bir dizi ürün ortaya çıkmaya başladı. Çok fonksiyonlu, çok rolü olan, yani hem e, bombardıman hem fighter'la ilgili e, avcı uçağı rollerinin belki karışımını üstlenecek ama tabii e, bizim KAAN'ımızın e, radara görünmezlik özelliği, tamamen dijital bir sistem üzerine oturması, e, her şeyin elektronik olarak çeşitli sistemlerle haberleşiyor olması gibi bir dizi özelliği var. O açıdan vurucu güç olarak önemli bir fonksiyon görecek KAAN ve dünyada da çok az ülkede görünen, çok az ülkenin sahip olduğu bir kabiliyete sahip olacağız. Bu işe soyunan toplam beş ülke var. Onlardan bir tanesi biz olduk. Yani diğer ülkeler e, alıcı ve kullanıcı müşteri durumundalar ama müşteri olduğunuz zaman, kullanıcı olduğunuz zaman bir dizi kabiliyette dışa bağımlılığınız devam ediyor olacak. KAAN bizi bu anlamda dışa bağımlılıktan da kurtarmış olacak. KAAN'ın KAAN'daki hedefimiz şu anda yüzde yetmiş oranında ama bunun yüzde doksana doğru gitmesi kaçınılmaz şu açıdan. KAAN'ın bütün sistemleri o kadar modern olacak ki bunu dışarıdan almak isteseniz dahi alamayacağınız sistemler var. Bir taraftan çok sayıda alt yüklenicimiz, sanayicimiz bazıları ilk defa belirli geliştirme projelerine girdiler ve KAAN'a yeni alt sistemler uygulamaya devam ediyorlar. Bunun geliştirilerek olması da gerekiyor. Özel sektörümüz olsun, vakıf şirketlerimiz olsun, TÜBİTAK ve araştırma kuruluşları olsun, üniversitelerimiz olsun, hepsinin şu anda işbirliğiyle yaptığı, yani Türkiye'nin bütün beyin gücünün, bilim ve teknoloji gücünün masada olduğu bir proje. Onların hepsini tetikleyip yeni bir boyuta taşıyacak proje KAAN. O açıdan bizim e, havadaki aslında kılıcımız olacak. E, diğer unsurlarla beraber bugün Kızılelma'yla, Anka üç'le, Akıncı'yla, e, Anka'yla, Aksungur'la, T B iki ile konuşuyorsak onların hepsinin oluşturduğu bir hava hakimiyeti konseptine doğru, kavramına doğru gidiyor olacağız. Bir taraftan karaya konuşlu hava savunma sistemlerimiz olurken bir taraftan da havada bir anlamda hava hakimiyeti sağlayacak bir e, farkındalık oluşturacağız. İHA'larımız şu anda ihracat şampiyonu. T B K'nin dünyadaki artık e, bilinirlik seviyesini görüyoruz. E, o devam edecek çünkü çok sayıda talep var. E, diğer e, insansız sistemlerimizde de talepler gelmeye devam ediyor. E, hava savunma sistemi olarak gerek işte bizim Sungur, e, Hisar A artı, Hisar O artı, Siper bu sistemlerin kendi içinde yapılanması devam etmekte. Öncelikle tabii kendi ihtiyaçlarımız, ülkemizde geniş bir hava savunma ağı kurmak ama onların alana verilmesiyle beraber de e, çok sayıda ülkeden hava savunma sistemi talebi geleceği muhakkak.